Eğer bu alemde nam yapacaksan, alemin çivisi çıkmış ona göre. Sırtını duvardan başka bir yere verme. Ah ah! Koca Çınar burada olaydı da kabadaylığın raconunu anlataydı.
Eskilerden bir Garagado vardı. Mert, delikanlı çocuktu. Kabadayıydı. Bir gün bir kahveye girmiş. Bakmış karşısında hasımları. Sırtını dönüp gidememiş. Mecbur oturmuş. O lafını söylemiş, bu lafını söylemiş. Peşrev bitmiş, maraza çıkmış. Yedi sekiz kişi başlamış Garagado'ya vurmaya. Güçlü kuvvetli çocuk. İki üç tanesini yıkmış. Ama bakmış ki gücü yetmeyecek, hasımları kalabalık. Kapmış oradan bir sandalye, vurmuş hasımlarının sırtına. Hadise olmuş bitmiş. Gel gelelim ki Garagado semtine döndüğünde kırk yıllık ahbapları selam vermeden, selamını almadan yüzünü çevirir olmuşlar.
Peki emmi, Karagado ne yapmış ki dostlar ondan yüz çevirmiş?
Daha ne yapacak Güllü? Hasımların elinde sandalye yokmuş. Dayak yememek için sandalyeye sığınmış. İşte mert odur ki yüreği kadar bileği ola. İşte mert odur ki yüreği
Yüreği kadar bileği ola. Şimdi ara ki mert bulasın. O kız kadar yüreği olan, senin kadar da bileği olan.
Ne oldu Seyfo dayı? Kadınlardan uzak duracaksın diyordun.
Durmaya duracaksın da yeğenim. Böylesinin karşısında da esas duracaksın.